Herkese merhaba. Bugün sizlere S otuz B şarjlı süpürgemizi tanıtacağız. Bu modelimiz tek şarjla Eco modda altmış beş dakikaya varan kesintisiz temizlik fırsatı sunuyor. Gelin ürünümüzün öne çıkan özelliklerini birlikte daha detaylı inceleyelim. Şarjlı süpürge alırken aranılan en önemli özelliklerden biri uzun ömürlü bir kullanım sunuyor olması. Ürünümüzde bulunan B L D C motor eski nesil sürtünmeli motor teknolojilerine göre daha uzun ömürlü kullanım imkanı sunmaktadır. üç farklı emiş gücü ayarıyla farklı yüzeyler için istediğiniz modu kullanabilirken sıfır virgül yetmiş beş litre toz haznesiyle hazneyi temizleme ihtiyacı duymadan daha geniş bir alanı temizlemenize olanak sağlar. L E D aydınlatma özelliğine sahip turbo fırçasıyla süpürme sırasında tozları daha iyi görebilir, sürekli dönen fırçasıyla yüzeylerde daha az eforla temizlik yapabilirsiniz. Ürünümüz farklı aksesuarlarıyla pratiklik sağlıyor. Dar ağızlı uç ve ikisi bir arada fırçayla koltuk ve mobilya arası gibi alanlarda detaylı temizlik yapabilirsiniz. S otuz B'nin gövdesi üzerinde yer alan L E D ışıklar sayesinde kalan şarjı kontrol edebilirsiniz. Kendi kendine ayakta durabilme özelliğiyle süpürgenizi temizlik esnasında istediğiniz yerde bırakabilirsiniz. Üstelik tek tuşla açılan toz haznesi sayesinde temizlik bittiğinde süpürgenizi rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz. S otuz B süpürgemizin dikkat çeken özelliklerini sizlere tanıtmaktan dolayı mutluluk duyuyor, videomuzun sizler için faydalı olmasını umuyoruz.
Neden olmasın, neden olmasın, Vestel'le olur, neden olmasın?